Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda yine Memo var her zamanki gibi. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar biliyorsunuz namı değer Kreos. Bugün Kreos'la bir tane daha video çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar bir video yayınladım. Yayınlanıyor yani bu videoyu izlerken yayınlanmış olacak. O videoyu lütfen izleyin. Acil izleyin. Öyle bir kafa vuruşu yaptım ki Desert Eagle'la. Bu arada arkadaşlar hızlı başladık. Memo zaten biliyorsunuz iyi oynuyor.
O senin iyi oynayışın.
Bu arada
Ben de senin yanında oynadığım için iyi oynuyordum.
arkadaşlar klan alımı yapılacak. Klan kuracağız ileride. Çekilişler yapılacak. Elmaslar yatırılacak. Her şey yapılacak. Aklınıza gelen her şey yapılacak. Karşı takım bot gelmiş bu arada. İyiyiz, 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 iyiyiz.
Kanka bu arada ben bu elden sonra çıkacağım.
Video kısa olacak.
Yani biraz.
Hatta çok kısa olacak. Adamlar bot bir de.
Çünkü biliyor musun niye? Kanka günde yani kısa olsa da günde iki tane, üç tane video çektik arkadaşlar.
3 tane çektik. 4 tane çektik normalde ama yayınlamayacağım arkadaşlar onları. Çünkü sıkıntıya uğradı yani. Bir Memo'nun sesi gelmedi. Beni oyun attı. O yüzden onları yayınlayamayacağım. Günde 2 tane video çekeceğim. Bu da diğer videonun devamı gibi düşünün.
Evet. Her zaman Free Fire mı oynayacağız derseniz arkadaşı yok. Her zaman Free Fire oynamayacağız.
Bu arada Memo'nun video 1,5 saniye, 1 dakika 57 saniye sürdü şu an.
Bana ekipman lazım.
Arkadaşlar büyük bir ihtimal 2 dakika ya, 2 dakikalık video mu olur?
O
Hemen bitecek arkadaşlar bu video ama açıklama yapalım be. Arkadaşlar klan kurunca ben size haber veririm. Bu arada Memo ile biz de para yatırmayı düşünüyoruz oyuna. Sizin için arkadaşlar. Değil mi Memo?
çekiliş yaptığımız için.
Değil mi? Bir de çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Abonelere, like atanlara özel çekiliş yapıyoruz.
Evet.
Elmas çekilişi.
Evet. Şöyle bir şey yok. Free Fire hesabı veriyoruz.
Yoruma.
Bir tane. Bir tane kazanan kardeşimize.
Yoruma. Bu arada arkadaşlar yoruma çekilişe katılmak istiyorum yazanlara alıyoruz. Çark çevireceğiz. Çıkan kişi çekilişi kazanan kişi olacak ve ona hediye göndereceğiz. Mesela istediği bir hediyeyi göndereceğiz. Bir tane.
<coughs> Bu video açıklama videosu. Ve video bitecek arkadaşlar. Kapanıştan sonra video bitecek. Ekranda videoyu bitiririz kapanma ekranında. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolar gelecek. Takipte kalın. Mehman'ın kanalının ismi Kreos63. Ona da abone olun. Like atın ona da. Yorumda yazın. Çekilişe katılmak istiyorum diyenlere çekilişe alacağım arkadaşlar. Bu video böyle kısa bir video oldu. Hatta birazcık da 5 dakikaya tamamlamak açısından bu videoyu neler alacağımızı göstereceğiz. Arkadaşlar çekilişe katılanlara buradan istediklerini alacağız. Peki. Çarpıya bir basayım. Neredendi? Bir saniyeciğim. Hediye et. Arkadaş yok diyor ya. İşte arkadaşlar. Hediye kısmında neler var? Göstereyim. Bu var. Bunlar var. İndirmemişim, indireyim. İyi ki de şimdi indiriyorum. Videoda görürsünüz. Bunlar var. Mesela böyle kostümler var. Ben şimdi göstereceğim zaten. Rahat olun. Eşya al. Ala bastım. Sihirli küpler arkadaşlar. Oyuna bir söyleyin de şunun erkek halini getirsin. Kaçırdım ben bunu. 3 tane sihirli küp parçacığı ile kaçırdım. İnanamıyorum yani. Çok üzgünüm. Neyse. Elmas yatırırsak aga. Bunun kalıcı desenlerinden desen alalım ya biz bir. <coughs> Hiç desenimiz yok arkadaşlar. Var ama çok kullanışlı değil. Kılıç almayacağım. Kılıç kullanmıyorum zaten. Yani sevmiyorum yani. Evet. Bu var. Burada gördüğünüz hepsi var. Siz kendiniz de bakarsınız. Çekilişte. Benim yapılacak en güzel kombin. Aga ben bir elmas yatırsam şu kombini bir tamamlarım. Neredeydi?
Neredeydi? Tabii ki burada. Bunu tamamlayacağım. İhtiyaç ya bu be. İstek değil, ihtiyaç. Bu kafayla bu gözü tamamlamam lazım yani. O yüzden sıkıntı. 5 elmas var. Yatırırsak. Arkadaşım Memo yatıracak büyük ihtimal. Hafta sonu. O da bana bir hediye atarsın be kardeşim. Bir hediyeden bana ne atacaktın lan? Bayağı iyi bir şey atacaktı da. Ne atacaktı? 619 elmas. Ha! Arkadaşlar çok sevdiğim bir kostüm var. Tabii ki bu. 619 orada. Burada 99. Bu çok seviyorum. Bu olsun bende. Kafa vuruşlarını siz izleyin yani. Modifiye eder beni. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar.